Bugün 30 Ağustos. 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun, mutlu olsun Türk milletinin Zafer Bayramı'nı canı gönülden bütün ekibimiz adına, ATV adına tekrar tekrar kutluyorum. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne mutlu ki bize bu heyecanı tam da bayram havasında 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda beraberce yaşıyoruz. İnanın 20 yıldır ekrandayım ama hiçbir şey değişmiyor. İnşallah bundan sonra ATV ekranında yıllar boyunca beraber olmayı nasip etsin Rabbim. Rabbim utandırmasın. Bayram bayram beraberce hazır mısınız Mutfak Bahane demeye? O halde biz başlıyoruz. Bu arada tabii beni motive etmek için şahane çiçekleriyle bugünü güzelleştirdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sosyal medyada paylaşacağım çok fazla çiçek geldi. Bir kısmı hala yolda geliyor. Herkese binlerce teşekkür. Turkuaz Medya Yönetim Kurulu Başkan Vekili Sayın Doktor Serhat Albayrak ve ATV Genel Müdürü Sayın Ali Türkaslan. Çok çok mutlu ettiniz beni. Program ekibime çok teşekkür ediyorum. Benim motivasyonumu hiç düşürmediler. O kadar böyle kardeş gibi yan yana olduk ki siz de göreceksiniz programlar devam ettiğince. Elbette benim dünyalar tatlısı oğlum Aras'ım, sevgili eşim Cem Arısoy, Aras Arısoy. Onlar Allah'ım iyi ki varlar, şükür sebebim hele Aras'ın varlığı ve hayattaki tek sınanmam belki. Allah daha büyük sınanmalar nasip etmesin. Hiçbirinize, hiçbirimize. Biz başladık. O halde hadi siz de gelin. Başlasın program. İlk çiftimizi davet ediyorum.
Ben Asiye Güler, 25 yaşındayım.
Ben Gökhan Güler, 30 yaşındayım.
40 günlük evliyiz. 40'ımız daha çıkmadı. Bütün altınları topladık ama yetmedi. Buradakileri de alıp gideceğiz.
İkinci çiftimiz geliyor. Gülümser Ceyhun Koç geliyor.
Herkese merhaba, ben Ceyhun.
Merhabalar, ben Gülümser.
4 yıldır birlikteyiz.
Ve arkadaşlar, benim olduğum yerde başkasının birinci olması söz konusu değil.
Altınları biz kazanacağız.
Üçüncü çiftimize geldi sıra. Meryem Osman Sevgin geliyor.
Merhaba, ben Meryem Sevgin.
Ben Osman Sevgin, 12 yıllık evliyiz.
Diğer çiftlerin bizim yanımızda hiçbir şansı yok.
Tatlısı, çorbası, yemeği, yufkası bizden sorulur.
Biz bu yarışmayı koparırız.
Aynen aşkım.
Ve Fatih Özlem Serbest geliyor.
Merhaba, ben Özlem.
Merhaba, ben Fatih.
Çöreği böreği en güzel Benim eşim
21 yıllık evliyiz.
Ve 21 yıllık tecrübemizle bu yarışmayı kazanacağız, o altınları alacağız.
Silip süpürmeye geldik.
Esra Kayhan Öztekin Gürün çifti alkışlarla geliyor.
Merhaba, ben Kayhan. 6 yaşında bir kızım var. 8 yıldır evliyiz. Bugün kazanmaya geldik.
Ben Esra Özekin, 8 yıldır evliyiz eşimin de dediği gibi. Bugün mutfağı ağlatmaya geldik. Rakiplerimiz bizden korksun diyorum. Çok güzel şeyler başaracağız. Birinci belli, ikinciyi artık düşünsünler.
Kızı düşürüyordun ya stüdyoya girerken.
Bizim hanım düşmeye alışıktır ama yırttık bugün.
Ne demek düşmeye? O ne demek?
Her yerde.
Düşüyorum, evet. Ya topuklu giymeye pek alışık değilim ben. Evet, sevmiyorum.
Tutuyor mu seni bari?
Tutamıyorum genelde.
Programda sakın düşme, tamam mı?
Yok, düşmeyeceğim.
O zaman alkışlarla mutfağa alıyorum sizi.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Zahide Yetiş.
Ben bu altınları buraya koyuyorum o zaman. Şimdilik emanettir. Sonra sizin olacak.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi mutfak bahane, mutfak bahane.